Kendinizi anlatmayın, gerektiğinde geri çekilin. Evet arkadaşlar, bugün bu konuyu ele alacağım. Neden? Çünkü her birimiz en az hayatımızda bir kez bizi anlamamaya yemin etmiş birine kendimizi anlatmaya, o yola baş koymaya, ekstra çaba göstermeye muhakkak çalışmışızdır. Ve size şunu sormak isterim. Bu kadar verdiğiniz emek nereye gitti? Ne oldu? Muhtemelen sonunda anlaşılmadınız, belki suçlandınız, belki saçma konuşuyorsun gibi tepkiler aldınız. Bir de üstüne üstlük size belki de kendinizi kötü hissettirdiler. Şimdi bazen öyle anlar olur ki biz bizi anlamayacak insanlara karşı defalarca kez kendimizi anlatmaya başlarız. Şimdi şunu sizlere belirtmek isterim. Biz gerçekten doğru cümleler kuruyor olabiliriz. Gerçekten çok güzel konulara değiniyor olabiliriz. Ancak yanlış kişiye, yani kapasitesi yeteri kadar olmayan bir insana bunu anlatmaya çalışıyorsak orada büyük bir yanılgının içerisinde kendimizi buluruz. Şunu her zaman kendimize hatırlatmalıyız. Benim bu anlatacağım şey karşı tarafın algılayabileceği, onun kapasitesinin yeterli olacağı bir konu mu, bir mevzu mu ya da beni anlayabileceği bir durum mu? Her birimizin ağzında şu cümle oluyor genelde. Danışanlarım da bana şunu söylüyor. Hocam beni anlamıyor. Ben kendimi nasıl anlatmalıyım? Beni anlamıyor cümlesinden ziyade karşı tarafın acaba kapasitesi mi yeterli gelmiyor? Yoksa bizi anlamamak için ekstra çaba mı sarf ediyor? Yoksa gerçekten bizi dinlemediği için anlamıyor mu? Yoksa en son olasılık şu. Benim kendimi anlatmaya ve haklı olmaya mı ihtiyacım var? Burada bir sürü gördüğünüz üzere olasılık ortaya çıkıyor. Çünkü sadece beni anlamıyor demek karşı tarafı suçlamak demek. Bazen biz de kendimizi çok anlatıyorsak çocukluğumuzda duyulmadığımızın, görülmediğimizin, fark edilmediğimizin ne yazık ki yoğun olduğu dönemi ve bu duruma maruz kalmış biri olduğumuzu bize ve karşı tarafa göstermiş olur sevgili dostlar. Burada biraz daha aslında beni anlamıyor sürecini anlatmak istiyorum. Çünkü bizler hep şunu yapıyoruz, karşımızdaki kişiyi 3 kez ya da 3 kezden fazla anlatmaya çalışıyoruz. Size verebileceğim en büyük tavsiye yalnızca bir kez kendinizi anlatın. Bir kez anlattıktan sonra geri çekilin, durun, karşı tarafı gözlemleyin ve davranışlarını analiz edin. Sizi anlamış mı anlamamış mı zaten oradaki tavırlardan ve tepkilerden en önemli tüyoyu yakalamış olursunuz. Ama baktınız ki karşınızdaki kişiye kendinizi anlatmanıza rağmen karşı taraf konuyu uzatıyor. O zaman durdurun kendinizi. Deyin ki ben şu anda bir savaşa çekiliyorum.
Bana karşımdaki kişi sürekli aynı açıklamayı yaptırmaya çalışıyor. Yani beni manipüle ediyor. O zaman orada yönetme duygusunu ele alın ve karşı tarafa deyin ki demek ki bu konuda aynı fikirde değiliz ya da biz bu konuda seninle uzlaşamıyoruz ya da sen farklı düşünüyorsun, ben farklı düşünüyorum diyerek sevgili dostlar o konuyu derleyip toparlayın. Çünkü saatlerinizi verseniz, günlerinizi verseniz ya çok basit anlatıyorum işte nasıl anlamıyorsun dediğiniz anlarda mesele karşı tarafın sizi anlamamasının dışında artık sizin duygularınız yükseliyorsa, sizi kontrol etmeye, sizi manipüle etmeye başlıyorsa orada ne yazık ki tehlikeli bir tuzak var demektir. Tuzağa düşmemek önemli. Hani bazen diyorum ya, susmak büyük bir güç. Bazen de konuşmak büyük bir güç. Tamamen susmak, kendi hakkımızı savunmamak, hiç cevap vermemek, işte gözlerimizi çevirmek, başka şeylerle ilgilenmek, mesele bazen bunlar değil. O yüzden karşı tarafın size uyguladığı o davranışı fark ettiğiniz zaman sizin kendi sınırlarınızı çizmeniz, orada yönetici yani oradaki yöneten ruhunuzla karşı tarafı durdurmanız ve buna izin vermiyorum demeniz önemli. Bu böyle aşk ilişkilerinde eşinizle, sevgilinizle eğer olursa bu durum birden fazla anlatmaya çalışmayın. Baktınız ki durum daha da bambaşka bir noktaya geliyor. Siz o konuyu konuşurken bir bakıyorsunuz geçmişteki başka konular açılmış ya da geleceğe dair kaygılar ortaya çıkmış. O zaman o konuda sadece durun, biraz mesafeli olun ve kendinizi duygusal olarak geri çekin. Çünkü kendimizi duygusal olarak geri çektiğimizde karşı tarafa da bilinç dışında şu mesajı veririz. Sana düşünme payı bırakıyorum, ben de kendime düşünme payı bırakıyorum. Karşımızdaki kişiye düşünme payı bıraktığımızda kendisini gerçekten biraz gözlemleme, biraz durup düşünme, biraz da sizi kaybetme korkusunu hissedeceği için gerçekten durumu ciddiye alır. Ama siz sürekli açıklar, bak bir de canım benim şöyle anlatayım, bir de aşkım şöyle anlatayım, bir de işte balım bir tanem şöyle anlatayım diyerek anlatacağınız ana konunun fikrini farklı versiyonlarla sürekli anlatıyorsanız enerjinizi tüketiyorsunuz ve karşınızdaki kişi sizi manipüle ediyor, geçmiş olsun. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin. Karşımızdaki insanlar bazen bunu bilinçli, bazen bilinçsizce yapabiliyorlar. Ama burada da ya madem bilinçsizce yapıyor anlatayım demeyin. Çünkü aslında orada karşı tarafın temel duygusunda sizi anlamaya niyeti yok. Sizinle anlaşmaya niyeti de yok. Siz bunu fark ettiğinizde hemen harekete geçin.
Bazen ailelerimizle böyle durumlar olur. Annemizle, babamızla, kardeşlerimizle ya da diğer aile üyeleriyle. Bir bakarsınız dersiniz ki ben anlatıyorum, anlatıyorum, sen bana başka bir şey söylüyorsun. Orada da sakın tartışmaya girmeyin. Tartışmaya girerseniz o durumdan asla çıkamazsınız. Yine duygusal olarak ayrışmak ve biraz kendinizi geri çekiyor olmak karşı tarafa zaten bir sınır çizmek olacaktır. Bazen ne yazık ki annemiz de bizi ihlal eder. Babamız da duygusal olarak ya da sözel olarak bizi ihlal eder. Kardeşlerimiz de sınırlarımızı ihlal eder. Ya benim ailem yapmaz demeyin. İnsanoğlu yapar. İnsanoğlu beşer şaşar varlıktır. İnsanlar yanlışlar yapabilir. Ancak biz yanlışı gördüğümüzde kendimizi korumak, savunmak ve gerektiğinde sınır çizmek, karşımdaki kişi fark etmiyorsa, ben fark ediyorsam ben harekete geçmeliyim. E canım o da o yaptığının farkında değil mi diyerek kendim bir şeyden zarar görüyorsam ve bunun sorumluluğunu alıp kendim korumuyorsam karşı tarafa topu atıp ben de yapmıyorum bana ne o yapsın demeyin. Bu çocukların yaptığı bir şeydir ama bizler yetişkin olarak sorumluluğu ele almayı artık biliyoruz. Ve bu noktada da çaba sarf ediyoruz. Tabii bazen iş hayatımızda da değil mi bizi sömüren, yöneten ya da sizi manipüle etmeye çalışan, bir noktada duygusal olarak bizi zorbalayan insanlarla karşılaşabiliyoruz. Orada da yapabileceğiniz en büyük şey, eğer bu tarz durumlara maruz kalıyorsanız bilin ki sınırlarınızı insanlar aşıyor. Burada benim sınır koymakta problemim var demektir. O zaman ne yapacağım? Duygusal olarak asla bir iletişime geçmeyeceğim. Kendimden uzun uzadıya detaylıca asla bahsetmeyeceğim. Mahrem konularımı asla karşımdaki kişiyle konuşmayacağım. Aman ya sabahtan akşama kadar zaten iş ortamındayız. Artık aile gibi olduk, arkadaş gibi olduk, kardeş gibi olduk demeyin. Orası iş ortamı. Gerçeklere gözünüzü açın. Çünkü yarın öbür gün bir şey olduğunda, karşı taraf size hunharca konuştuğunda ben de onu kardeşim yerine koydum, ben de onu dost bildim dersiniz. İşte o zaman en büyük hayal kırıklığını yaşamış olursunuz. O yüzden yalnızca bir kez açıklama yapın ve sonrasında geri çekilin. Bunun dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Basit gibi gözükse de anlattığım şey aslında insanı zorlayan bir davranış. Tam da bu söylediğim şeyi yerine getirdiğinizde neyi fark edeceksiniz biliyor musunuz? İnsanların size olan saygısını, insanların artık size hunharca konuşmasını değil de iki kez ya da üç kez düşünüp sizinle konuştuklarını, hareket ettiklerini, şakanın bile tadında bırakıldığını fark edeceksiniz. O yüzden lütfen yalnızca bir kez yapın. Bu bir davranış olabilir, bu bir söylem olabilir. Yalnızca bir kezin gücünü lütfen hafife almayın. Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.